Sabah buluşacaktık. Hani meteliğim kalmamıştı ya cepte. O akşamüstü sana alamadığım kızıl gülü de alıp, ertesi sabah o biçim şaşırtacaktım hani. Hatta Hasan emmi bizi görüp de Zula'dan para toka etmişti yan cebime. Kıyak adammış dedim. Bir gün denkleştirip nasıl olsa veririm. Seni bırakırken o akşam, lanet sızı yine yerleşmişti içime. Her yokluğunda beni yoklayan, görünce de her şeyi unutturan gözlerin uğruna. Ne zor ayrılmıştım o akşam. Sonra eve gelip seni düşünerek uyuyakalmışım. Ertesi sabah karanlıklar içinde bir el çıkarmıştı aydınlığa beni. Kendime geldiğimde deprem vurmuştu sevdaları. Şaka gibiydi. Hani uyanmasam sanki geçecekti. Seni bıraktığım yere koştum. Kabuslar, yıkıntılar, o ev. Yaralar açmıştı tenimde. Yaralar açmıştı içimde. Sonra tırnaklarım kanarcasına, beton parçalarını yıkarcasına ve sonunda gördüğüm, olamaz dediğim, gözlerinde toz, kıyamadığım saçlarında kızıllık dağlarken bedenimi yaralıydım. Belki de ilk defa ölüyordum kahretsin. Belki de ilk defa seni kandırıyordum. Saçlarındaki kızıllığı silerek, gözyaşımı omuzunda gizleyerek, içlenerek ve sesim titreyerek. Bak gül aldım diyordum. Ne çok seversin kızıl gülleri. Hani dün alamamıştım ya. Kızmadın, gecikmedin değil mi? Zaten şaşıracağını çiçekçi söylemişti bana. İçinde bu güller kaldı demişti. İçim cız etmişti. Gözleri dalıp gider. Öyle uzun uzun susar. Sonra sarılıp öper demişti. Ah gençlik demişti ya.
Neden konuşmuyorsun? Neden konuşmuyorsun? Susma ne olur, susma ne olur. Yoksa ne olur bırakma, ne olur bırakma.